Sevimli Fil Kent.
Merhaba çocuklar. Ben Fil Kent. Ve bugün parka gidiyoruz. Ve beraber parkta bulunan oyuncakları öğreniyoruz. Oley! Parkta oynamak çok zevkli, değil mi? Oo! Bakalım bu neymiş? İki tarafında tutunacak yerler var. Ve bakın bir yukarı bir aşağı gidiyor. Aa, ben biliyorum. Sen de bulabildin mi? Bu bir tahterevalli. Aferin. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Hmm, bu da neymiş? Bu galiba salıncak. En sevdiğim oyuncak. Salıncağa bayılırım. Harika, bravo. İleri, geri, ileri, geri. Oo, peki bu neymiş? Ha. Bu bir atlı karınca. Dönüyoruz, dönüyoruz, tekrar dönüyoruz. Yaşasın. Aa, şuna bakın. Hmm. Bir at mı yoksa? Evet, yaylı bir at. Aa, bu da nesi? Kumda oynamak için bir kürek ve bir kova. Evet, kumda oynayıp kale yapmayı çok severim. Hmm, peki bu ne? <gasps> Bu da benim diğer favorim. Kaydırak. Hadi binelim. Hey! Hadi tekrar tekrar binelim. Hey! Hmm, acaba bu ne? İ, i, u, u, i, i. Aa, tırmanma oyuncağı. Evet, maymun gibi tırmanıyoruz. Çok eğlenceli. Peki çocuklar, sizce parktaki tüm oyuncakları bulabildik mi? Ne düşünüyorsunuz? Tebrikler! <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Parka gidip oynamak için sabırsızlanıyorum. Hadi siz de gelin. Bugün çocuk parkı yapmayı öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet, ben çok heyecanlıyım. Bu çok eğlenceli olacak. Merhaba. Merhaba pazartesi. Bakın çocuklar, bende ne var? Şuna bir bakın. Harika bir çocuk parkı yapmak için bir planım var. Evet. Öncelikle yerleri kaplayalım. Mükemmel. Şimdi de denizaltı kaydırağı için temel oluşturalım. Harika iş çıkardım Bay Dozer. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Bu inşaat dozerleri çok iyiymiş. Woohoo! Mükemmel. Merhaba pazartesi. Şimdi hoş bir manzara için denizaltı periskobuna ne dersin?
Ve işte oldu. Bravo. Şimdi de kaydırağın kenarlarını takalım. Tebrikler. Şimdi salıncağı getirelim. Mükemmel Bay Dozer. Teşekkürler. Şimdi de diğer salıncağı getirelim. Evet, teşekkürler. Bravo. Hey, işte pazartesi. Atlı karıncayı getiriyor. Uhu! Uhu! Ne kadar da hızlı. Peki şimdi ne var? Parlak yıldızlı oyun parkımız için harika yıldızlar var. Vay! Oynamak için sabırsızlanıyorum. Mükemmel oldu. Başardık. Herkese bravo. Sıkı durun. İşte kaydıraktan aşağı doğru gidiyorum. Hey! Hey, hey, hey! Hey, bu salıncaklar harika. Sanki uçuyor gibiyim. Bu hayatımın en güzel günü. Yaşasın. Benim çocuk parkım en iyisidir. Bugün güneşli güzel bir gün. Kent ve Pazartesi çok rekabetçi bir futbol oyunu oynuyor. Bakalım kim gol atacak? Pazartesi topu aldı ve başaracak gibi görünüyor. Hadi Pazartesi. Ama Kent hemen peşinde. Aa, hayır, ayağı taşa takıldı. Zavallı Kent. Galiba canı çok yanıyor. Dozer arkadaşları yardıma yetişti. Aa, çok kötü bir yara. Ama ağlama Kent. Yakında geçer. Bakın Dozer'in bir fikri var. O, ha, bakalım neymiş? Ha? Futbol sahası mı yapalım? Harika bir fikir. Hadi hepimiz işe koyulalım. Önce taşları çıkaralım, sonra direkleri dikelim. Harika. Evet. Oturmak için tribünler de koyalım. Süper. Şimdi de son detaylar. Pazartesi ve Kent'in yerleri işaretlemek için yardıma ihtiyacı var. Dozer nasıl yapılacağını biliyor. Woohoo! İşte bu çok havalı. Hadi atla Pazartesi. Vay! Ve işte bitti. Evet, artık oynama vakti. Herkes gelip bize katılsın. Kent topla beraber koşuyor ve arkadaşına pas atıyor. Hadi bakalım, o başarabilecek mi? Uh-oh, amanın. <laughs> Top geri sekti ama Pazartesi peşinde. Bakın nasıl gidiyor. Ve şutunu çekiyor. Gol! Huhuhu! Aferin Pazartesi. Çok güzel bir gündü. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bakın bende ne var? Bir şema. Bu bir tren ve bunu nasıl boyayacağımızla ilgili bir fikrim var. Hadi başlayalım. Boyama yapmak çok eğlenceli. Şu kare şemam için harika olacak. Selam Pego. Şu kareyi alabilir miyim? Tabii alabilirsin. İşte. Teşekkürler Pego. Ne güzel oydu. Harika görünüyor. Yazıcımdan çok sayıda dikdörtgen çıkarmam gerekiyor. Hey Tim, şu dikdörtgeni alabilir miyim? Tabii, alabilirsin. Çok teşekkürler. Vay, mükemmel oldu. Bu uçurtma uçurmak için harika bir gün. Daireleri süslemeyi neredeyse bitirmek üzereyim. Selam Luke, trenim için birkaç tane daire alabilir miyim? Tabii ki Kent, işte alabilirsin. Teşekkürler. Ve şimdi son bir şey kaldı. Bunun için üçgene ihtiyacım var. İşte yeşil bir üçgen. Vay, süper görünüyor. Bugün öğrendiklerim daire, dikdörtgen, üçgen ve kare. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent, Fil Kent ve meyvelere bayılırım. Biraz meyve toplayacağım. Bana yardım ederseniz çok sevinirim. Evet, hadi başlayalım. Hmm, bir dakika. Bu hangi meyve? Ve nerede? Aa, acaba buraya hangi meyve sığar? Hmm, bu bir muz mu? Hayır, muz oraya sığmaz. Ee, peki karpuz mu? Hayır, karpuz çok büyük. Elma olabilir mi? Evet, harika. Bravo, yardım için teşekkürler. Hmm, işte bütün elmalar el arabasına gidiyor. <laughs> Elmaya bayılırım. Peki bu hangi meyve? Ee, buraya ne sığabilir? Ağaca hangi meyve gidecek? Acaba portakal mı? Hayır, fazla yuvarlak. Doğru görünmüyor. Peki sizce hangisi? Peki karpuz mu? Hayır, çok büyük. Hmm, uzun bir şekli var. Üzüm olabilir mi?
Hayır, bu doğru şekil değil. Belki de muz olabilir. Bakalım. Evet, harika oldu. Bir sürü muz var. Muzu çok severim. İşte muzlar da geliyor. <laughs> Bakalım sırada ne varmış? Oo, bu büyük bir meyve ve yerde yetişiyor. Ne olabilir? Elma olabilir mi? Hayır, hatırlarsanız elma ağaçta yetişiyordu. Bu belki de muzdur. Hayır, muz da ağaçta yetişir. Hmm, belki de karpuzdur. Olabilir. Evet, bu bir karpuz. Yaşasın. Bravo. Teşekkürler arkadaşlar. Hadi onları el arabasına koyalım. Evet. Vay, buraya hangi meyve sığar? Ağaçta çok meyve var. Acaba bu hangi meyve olabilir? Hadi deneyelim. Bu elmaya benziyor. Aa, ama bir dakika. Biz zaten elmayı bulmuştuk ama elmaya da benziyor. Hmm. Belki de portakaldır. Bence kesin portakal. Evet, o portakal gibi yuvarlak. Harika. Başardık arkadaşlar. Tebrikler. Hadi onları da el arabasına koyalım. Woohoo! <laughs> Bütün bu lezzetli meyveleri yemek için sabırsızlanıyorum. Oo, bu dalda ne yetişiyor? Hadi deneyelim. Hmm. Acaba karpuz mu? Oo, hayır hayır. Hatırlayın, karpuz yerde yetişiyordu. Hmm, belki portakal olabilir. Hayır, bu çok büyük. Az önce portakalı bulmuştuk. Belki de üzümdür. Evet, bir salkım üzüm. Üzüm asmada yetişir. Harikasınız. Tebrikler. Evet, onlar da el arabasına gidiyor. Çok lezzetli. Kendime bir meyve salatası ziyafeti çekeceğim. Woohoo! İşte tüm meyveleri doğru bildik. Elma, muz, salkım üzüm, portakal, karpuz. Meyve salatamı yemek için sabırsızlanıyorum. Mükemmel olacak. Şimdi gitmem gerekiyor. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent. Bugün harika bir gün, değil mi? Şimdi okula gidiyorum. Peki okula gitmek için hangi araca binmeliyim? Hmm, bir düşüneyim.
Doğru aracı seçmeme yardım eder misiniz? Bir kayık mı yoksa? Hayır, kayıkla gidemem. Helikopter, hey hey, bu çok eğlenceli olurdu. Ama hayır, helikopterle de gidemem. Rich rich değilim ki. Aa, büyük sarı bir okul servisi. Evet, bu doğru. Düt düt. Servisin tekerleri döner döner, beni okula götürür. Yaşasın, okul servisiyle okula gidiyorum. Selam. Şimdi nehrin diğer tarafına geçmem lazım. Hangi araçla geçebilirim acaba? Otobüsle mi? Hayır, otobüs suda batar. Peki bir bisiklet? Yo yo, olmaz. Peki kayık mı? Evet, bu doğru. Bir kayık. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Merhaba, meyve almak için markete gidiyorum. Markete hangi araçla gidebilirim? Bir traktörle mi? Hmm, hayır, bu çok yavaş. Kayıkla mı? Hayır, bu kez nehirden geçmiyoruz. Bisiklet mi? Tring tring. Evet, bu harika bir fikir. Bisiklete binelim ve spor yapalım. Hadi markete. Merhaba. Şimdi de çiftçi McDonald'ın çiftliğindeyim. Peki hangi araçla çiftliği gezebilirim? Kayıkla mı? Hayır. Bisikletle mi? Hmm, hiç sanmıyorum. Peki traktör mü? Evet, bu doğru. Traktör çiftlikte kullanılır. Yaşlı McDonald çiftliği, I I O. <laughs> Hoşça kalın. La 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 la. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün benimle öğrenme oyunu oynamak ister misiniz? Evet. Hadi hayvanların nereye ait olduklarını öğrenelim. Hazır mısınız? Hmm. Su hayvanları, kara hayvanları ve diğer hayvanlarımız var. Peki onlar nerede yaşar? İlk hayvanla başlayalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu doğru. Bu bir kaplan. Peki kaplanlar nerede yaşar? Suda mı? Aa. Peki karada mı? Evet, doğru. Kaplanlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? <laughs> Bu çok heyecanlı. Peki bu hayvan nerede yaşar? Oh, bu hayvanı biliyorum. Bu bir deniz anası. Peki deniz anaları nerede yaşar? Karada mı? Hayır. Deniz anaları suda yaşar. Bu doğru. Tabii ki onlar suda yaşar. Onlar denizin altında yüzer. Hmm, peki ya bu hayvan? Bu bir gergedan. Gergedanlar nerede yaşar?
Evet, tabii ki karada yaşar. Onlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Oo, bir su kaplumbağası. Peki su kaplumbağaları nerede yaşar? Bu zor bir soru. Hem suda hem karada yaşar. Bu doğru. Su kaplumbağaları yüzebilir ama aynı zamanda karada da yaşayabilirler. Oo, bunu biliyorum. Bu benim ailemden bir hayvan. Bu bir fil. Peki biz nerede yaşıyoruz? Karada mı? Evet doğru. Biz karada yaşıyoruz. Hadi kuzenimle yürüyüşe gidelim. La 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 la. Oo, muz. Biraz muz ister misin? Peki köpek balığı nerede yaşar acaba? Hmm, peki köpek balığı tarlada mı yaşar? <laughs> Hayır. Köpek balıkları okyanusta yaşar. Evet bu doğru. Bebek köpek balığı. La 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 la. Peki sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Bu çok eğlenceli. Bu bir aslan. Peki aslan nerede yaşar? Karada mı? Evet doğru. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Peki bu hayvan nereye aittir? Bu bir palyaço balığı. Palyaço balığı karada mı yaşar? Hayır. Palyaço balıkları suda yaşar. Evet bu doğru. Vay, bakın işte yüzüyor. Daha fazla öğretici video için lütfen kanala abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.